Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiye selamlar. on üç Nisan'da çarşamba günü İstanbul'da iki altılılı bir yarış programı var. Bu iki altılılı yarış programında ben tercihen arkadaşlar birinci altılı üzerinden yaklaşık iki tekli iki bankolu ve toplamda yirmi iki lira bandında çok da uygun ölçekte bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Şablonumda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, galobunda potaya full bir şekilde girmiş safkanları ayrıca hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını birbirine yakın bulduğum, başarılı bulduğum safkanlar arkadaşlar altılımı kurguma dahil ettim. Şablonumda barındırmaya özen gösterdim. Ortaya iki tekli iki bankolu ve toplamda yirmi iki lira bandında çok daha uygun ölçekte arkadaşlar bir şablon çıktı. Ee, İnşallah başarılı olacağız. Tabi teklerimizi yerinde getirebilirsek, biraz da gönlümüze göre koşarsa arkadaşlar e, başarılı olmaya çalışırız. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Bu arada e, gerek e, İstanbul sezonu, gerek Bursa, gerek İzmir ve Ankara sezonu e, ilkbahar ve yaz e, çim yarışlarıyla beraber e, koşulacak. E, bu yeni sezon e, bu şehirlerde koşulacak olan e, yarışlarla beraber, çim ve kum yarışlarıyla beraber arkadaşlar hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, güzel programlarda arkadaşlar güzel videolar çekip sizlere tekrardan yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi e, İstanbul birinci altılısının şablonunu aktaralım. Çok fazla zaman kaybı yaşamayalım arkadaşlar. Sonrasında teklerimizi konuşup videomuzu sonlayalım. Arkadaşlar on üç Nisan'da İstanbul'da çarşamba günü e, ilk altılıda e, ilk ayağımız bin altı yüz çim dört yukarı İngilizlerin şartlı beş yarışı. Dolayısıyla ben burada bir riskle başlamak istiyorum arkadaşlar. E, bu isim dört numaralı Tivoli, Barış Kurdu'yla dört numaralı Tivoli arkadaşlar. Bu mesafede bu şartlı yarışlarda, şart, şartlı yarışta arkadaşlar benim ilk ayakta bankom arkadaşlar. dört numaralı Tivoli Barış Kurdu. E, gün on ikinci ayağı bin kum sentetik sahada koşulacak arkadaşlar. üç yaşlı Arapların şartlı bir yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar şartlı bir yarışta e, bazen e, çok iyi galopları oynamak yetmiyor. Çünkü e, ilk defa koşacak taylar e, riskli oluyor arkadaşlar. Belki e, kapak açıldığında, ön kapak e, vurulduğunda e, bir takım safkanlar sağa kaçabilir, sola kaçabilir ya da yarışa adapte olamayabilir. O yüzden arkadaşlar bir risk almayalım biz. E, şöyle e, başlamak istiyorum. Ekürü'nün, Kaya Ekürüsü'nün e, gerçekten idmanda mükemmel bir safkanı beş numaralı Rock Ayran arkadaşlar. Halis Karataş deklaresiyle özellikle e, iç sahada yaptık, yaptığı galoplarından sonra sentetiği çıktığı ve denendiği galobunda sekiz yüzünü elli iki, dört yüzünü yirmi altı bıraktı. Gerçekten mükemmel bir derece arkadaşlar. Yansıtırsa kazanır arkadaşlar. beş numaralı Rock Iron. Beklenen yarışını yapamazsa üç numaralı Konçi Bey diyeceğim arkadaşlar. Kurşun idaresinde. Ya onun da çok güzel galopları var. Hazırlıkları yeterli arkadaşlar. üç numaralı Konçi Bey'in. Sonrasında bir Kaysbert tayı arkadaşlar. Kaysbert oğlu dört numaralı Nem kaldı arkadaşlar. Tolga Yıldız'la. Ee, pek idmanda böyle fazla derece göstermiyor ama hiç belli olmaz arkadaşlar. Belki kaçak bir görüntüsü vardır. O yüzden Kaysbertler sentetik saha koşullarında her zaman kapalı kutu ve kazanmaya yakın safkanlar. Ama kapalı kutu arkadaşlar. Kaysbert, her Kaysbert tayı safkanı farklı bir şekilde sentetik sahada boy gösterip e, Kupon da yırttırabilir. E, devam ettirip e, sizi de güldürebilir arkadaşlar. O yüzden eksik etmeyelim. dört numaralı Nem Kaldı'yı yazmakta fayda var. beş üç dört ilk ayağımız arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı iki bin kum dört yukarı İngilizlerin handikap on beş, handikap bir yarışı. Arkadaşlar her gördüğüm yerde kesinlikle öneriyorum. Çünkü e, sonda e, özellikle dört yüz metre sprint alanında düzlükte arkadaşlar muhteşem sprinti var. Ama o muhteşem sprinti bozan bir özelliği var arkadaşlar. Çok kötü bir özellik. Start problemli. Her yarışında on boy, sekiz boy, yedi boy, altı boy, on boy, sekiz boy bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Startta kaldığı için düzlük üzerinde attığı o etkili sprint yetmiyor arkadaşlar. Başarısız gibi görünüyor. Ama son yarışında üç boy kaldı. Belki de yavaş yavaş böyle bir start problemi giderilmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu isim sekiz numaralı Merdokan. Bakın arkadaşlar hem kilo bazında yani uygun sikleti hem grup hem de arkadaşlar eğer start problemi yaşamazsa dört yüz metrede çok acı bir sprint atabilir arkadaşlar. sekiz numaralı Merdokan. Ben bu safkandan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim çünkü bir yerde yanacağına inanıyorum arkadaşlar. O da starttan normal çıkarsa sekiz numaralı Merdokan günün üçüncü ayağında benim kafa atım arkadaşlar. Rakip idmanda mükemmel, kilosuna aldanmayın. bir numaralı Black Rock, çünkü grup çok uygun, uygun arkadaşlar. bir numaralı Black Rock Mehmet Kaya deklaresiyle, rakip iki numaralı Flandos Ahmet Çelik'le arkadaşlar. Sonrasında Görkem Özçelik'le dört numaralı Börü arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı sekiz numaralı Merdokan startta kalmazsa etkili acı düzlük sprinti var arkadaşlar. Sonrasında bir numaralı Black Rock, iki numaralı Flandos, dört numaralı Börü. Üçüncü ayağımız sekiz bir iki dört arkadaşlar. Günün e, dördüncü ayağı bin beş yüz kum dört yukarı Arapların şartlı üç yarışı. Dolayısıyla arkadaşlar hem yüksek handikaplı safkanlar var hem de yarış şartlı üç, yani e, şartlı yarışların hemen hemen en zayıf olanlarından. Yalnız e, burada belki kağıt üzerinde bir numaralı Akkula Halis Karataş'ta çok büyük bir favori, favori olarak görünebilir. Hatta bu yarışta son yarışında geçtiği safkanlar da var, rakipleri de var ama uzun zaman sonra arkadaşlar e, bir numaralı Akkula uzun mesafeden kısa mesafeye geldi. Yani bin beş yüz Akkula için kısa bir mesafe arkadaşlar. Yaklaşık belki de e, bir sene arayla arkadaşlar ilk defa bin beş yüz şartlarında koşacak. Yani devamlı bir safkana uzun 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 koşturursunuz. Sonrasında bin dört yüz ya da bin beş yüze tekrardan getirirsiniz, afallayabilir. O yüzden ben yanına rakiplerini yazdım arkadaşlar. Özellikle bakın son bin dört yüz metre sentetik saha yarışında bir otuz ikileri kısa vade altı gösteren ara sonrası, yani dört, dört gün ara sonrası koşacak olan beş numaralı Mavra Vedat Abiş'le favorim arkadaşlar. Rakip tabii ki bir numaralı Akkula. Sonrasında bir Kayızbertoğlu, dört numaralı Gustav ve altı numaralı Ulubatır önde seri arkadaşlar. Tekrar ediyorum, beş numaralı Mavra kısa vade altıda gösterdiği bir otuz ikilik performansıyla benim favorim.
Ee, ara sonrası koşacak. dört gün arayla koşacak arkadaşlar beş numaralı Mavra. Eğer yorulmamışsa bu grupta bu kilo bandında ses getirebilir arkadaşlar. Sonrasında bir numaralı Akkula diyeceğim. Sonrasında dört numaralı Gustav bir Kayızbertoğlu ve altı numaralı Ulubatur arkadaşlar. beş bir dört altı dördüncü ayağımız. Günün beşinci ayağı Binkum üç yaşlı Arapların şartlı bir yarışı. Tabi bölünmüş meydan arkadaşlar. Bu şartlı bir yarışlar bölünmüş meydan. Ee, burada çok iyi safkanlar var. Galopları mükemmel safkanlar. O yüzden ben ayrım yapmayacağım. Ee, İdman sahasının en iyi safkanlarından, en iyi kısraklarından diyeyim arkadaşlar. dokuz numaralı İyi Kim Halis Karataş deklaresiyle ortalama sekiz yüz elli iki galoplarla geldi arkadaşlar. Gerçekten mükemmel galoplar. Rakip bir numaralı Deniz Efe hem iç sahada hem sentetik sahada arkadaşlar mükemmel galoplarla dokuz numaralı İyi Kim'e rakip olacak arkadaşlar. bir numaralı Deniz Efe. Sonrasında üç numaralı İlkim Tay, dört numaralı Onat Kut, beş numaralı Umberto ve yedi numaralı Umutoğlu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. dokuz numaralı İyi Kim, bir numaralı Deniz Efe, üç numaralı İlkim Tay, dört numaralı Onat, Onat Kut, beş numaralı Umberto, yedi numaralı Umutoğlu arkadaşlar. Günün son ayağı bin dört yüz çim üç yaşlı İngilizlerin kısa vade on dokuz, şey özür dilerim kısa vade on sekiz Orhan Meker serbest handikap arkadaşlar. Bizim burada ikinci bankomuz var. Bu isim iki numaralı Subutay arkadaşlar Vedat Abiş'le. Önde çok seri bir safkan. Ee, ben bu safkan arkadaşlar özellikle baba hattını çok beğeniyorum. Çünkü baba hattı kısa mesafede önde serilik yapıp açık yarışlar kazanan bir e, orijin. Özellikle arkadaşlar Subutay'ın babası Counter Attack arkadaşlar. Geçmişte kendi jenerasyonunda kısa mesafelerde önde serilik yapıp kaçarak yarış bitirmi, e, bitirmişliği var. Grup yarış kazanmışlığı var arkadaşlar. Grup üç, Grup iki bu tür yarışlarda, stakes yarışlarda özellikle arkadaşlar boy gösterip yarış kazanmışlığı var. bin dört yüz metre şartlarında arkadaşlar. O yüzden eğer bu özelliklerini, bu genetik özelliğini oğluna kazandırmışsa ben Subutay'ın bu çim yarışında bir solukta yarış bitireceğine inanıyorum arkadaşlar. Önde serilik yapıp net bir şekilde potayı göreceğine inanıyorum. Çünkü bu tür safkanları da önde e, sevk ve idare etmekte çok usta bir jokey diyelim artık arkadaşlar. Vedat Abiş var. Gerçekten e, Vedat Abiş'i de kutlamak lazım arkadaşlar. E, mükemmel derecede genç olmasına rağmen usta abileri gibi e, at kantarıyor arkadaşlar e, Vedat Abiş. Ben Subutay'ı e, önde serilik yapıp e, bir beyaz bayrak ayna yarışıyla e, yarış kazanacağına inanıyorum arkadaşlar. Aynayı göstereceğine inanıyorum Vedat Abiş'in. iki numaralı Subutay son ayakta bankomuz arkadaşlar. Şimdi şablona bakıyoruz arkadaşlar. yirmi iki liralık bir şablonumuz var. Özellikle ilk ayakta dört numaralı Tivoli'ye banko olarak Barış Kurdu ile önerdik ve günün son ayağında iki numaralı Subutay bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptırır dedik arkadaşlar Vedat Abiş. Ee, günün ilk ayağında dört numaralı Tivoli, son ayakta iki numaralı Subutay bizim bankolarımız. Arkadaşlar şablonumuz yirmi iki lira.
Her zaman söylüyorum bakın. Benim size önerdiğim teklere, bankolara oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kendinize ait özel tekiniz varsa atın. O özel tek üzerinden şablon kurup oyun kurmaya bakın arkadaşlar. Oyun oynamaya bakın. Ee, eğer benim teklerimde mutabık kalmışsak, size düzgün bir şekilde empoze edebilmişsem şablonu dilediğiniz gibi genişletebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hangi tekimi riskli görüyorsanız o tekimi yıkabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şablonumuz yirmi iki lira. Şimdi şöyle başlayalım çok fazla uzatmadan. Arkadaşlar dört numaralı Tivoli bizim ilk ayakta bankomuz. Bu safkan son yarışı itibariyle sentetik sahada bin üç yüz kumda şartlı beş yarış gösterdi. Dördüncü geldi. Arkadaşlar bu yarışının galobunu yaptı. Normal şartlarda dört numaralı Tivoli grupta yaş haddi bakımından tecrübeli bir safkan, beş yaşında. Bu yarışını, bin altı yüz çim yarışını grup iki ve grup üç bazında daha önce çok kuvvetli rakiplerle koşmuşluğu var. Belki başarısız gibi görünebilir arkadaşlar ama grup çok sert. O yüzden bu grupta bu yarışını yapacak olan Tivoli'ye biz bin altı yüz çim şartlarında koştururken özellikle bakın arkadaşlar son galoplarını çok beğendim. Ee, bin iki yüzden açıldı. bin iki yüzünü bir on beş, bini bir sıfır bir, dört yüzünü yirmi dört çok çok rahat iç saha galobu. Sonrasında altı yüzünü otuz altı, dört yüzünü yirmi dörde indirdi. Yine iç saha galobunda altmış kiloyla. Son galobunda yine altmış kiloyla arkadaşlar. bini bir sıfır üç, dört yüzünü yirmi dört galobunda iç sahada arkadaşlar rahat galobuyla gerçekten ben Tivoli'yi bu yarışa hazır vaziyette gördüm arkadaşlar. Mükemmel bir safkan. Bakın tekrar ediyorum. bin altı yüz çim şartlarında Tivoli arkadaşlar daha önce bu yarışları grup iki, grup üç bazında yapıyordu arkadaşlar. Ama sert rakipleri vardı. Çok güçlü rakipleri vardı. Grup safkanlar, sınıf safkanlar vardı. Ama şartlı yarışta, şartlı beş yarışta ben bu safkanın bu rakiplerini etkili düzlük sprintiyle arkadaşlar ekarte edeceğini düşünüyorum. Sizlere bank olarak öneriyorum. Özellikle idman sahasında, iç sahada altmış kiloyla mükemmel durumda arkadaşlar. Taşırsa idmanını bu rakiplerini geçer diyorum. Bank olarak öneriyorum. Günün son ayında Subutay dedik. Arkadaşlar bakın bu safkan son kısa vade altı yarışta bin beş yüzde bir otuz biri gösterirken önde serilik yaptı. Özellikle bakın babası e, Counter Attack e, kendi jenerasyonunda kısa mesafeli çim yarışlarında açık yarışlar kazanmış safkan. Grup e, grup bazında grup üç, grup iki ve stakes yarışlar kazanmış bir safkan arkadaşlar. O yüzden kısa mesafelerde e, çok serilik yapan e, ve e, aynaya kadar da küsmeyen bir pedigriye, e, bir orijin yapısına sahip. Eğer e, Subutay babasından aldığı genleri kendi e, jenerasyonunda yarışına yansıtırsa, taşırsa ben e, kumunu, çimi, özür dilerim, çimini kumundan iki kat daha fazla koşu, koşacağına inandığım bu safkan arkadaşlar bir beyaz bayrak ayna yarışıyla potaya, aynaya e, uzanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle bakın altı yüz otuz beş dört yüz yirmi üç galobunda, iç saha galobunda mükemmel buldum arkadaşlar. Hani tabiri caizse ayakları yere değmiyordu arkadaşlar.
E, tabii öncesinde bin iki yüz galobu vardı. Bu yarışın uzun galobunu yaptı. bin iki yüzü bir on altı, bin bir sıfır üç, dört yüzün yirmi altı çok rahat galobu vardı arkadaşlar. Çok fazla uzun galobunda Safkan derece göstermedi ama altı yüz galobunda, altı yüz otuz beş, dört yüz yirmi üç galobunda bu Safkan ben buradayım diyordu arkadaşlar. Ben Subutay'ın Vedat Abiş'le kendisinin de hani böyle e, stiline yakın bir jokey diyelim arkadaşlar. Az önce söyledim. Vedat Abiş gerçekten arkadaşlar önde giden safkanları müthiş derecede kantarıyor. Ben Subutay'a bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptıracağına inanıyorum arkadaşlar Vedat Abiş'in. Sizlere de banko olarak öneriyorum. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Bizim bankolarımız günün ilk ayağında dört numaralı Tivoli ve günün son ayağında iki numaralı Subutay arkadaşlar. Herkeslere İstanbul sezonunda, yeni sezonda e, başarılar, e, bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen yarışlarda, programlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.